Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Tebelkul ve devaiha afiyetil ebdani ve şifaiha ve ebsari ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
Ramuzul Hadis. Allah bir kavme hayır murad ederse onlara konuk hediyesini ihsan eder. Rızkıyla gelip gider. Allah misafirperver ev halkına şüphe, şüphe yok ki mağfiret eder. Allah bir kavme kıtlık murat etti mi semadan biri şöyle seslenir. Ey mideler genişleyin. Ey göz doyma. Ey bereket onların üzerinden kalkıp git. Allah bir kavim için felaket murat ettiği zaman mescitte bulunanlar bakar ve derhal o felaketi bertaraf eder. Allah bir kavim için felaket murad ettiği zaman mescitte bulunanlara bakar ve derhal o felaketi bertaraf eder. Allah bir ülkenin helakini istediği zaman orada zinayı ishar eder. Allah bir insanı halife olarak yaratmak istediği zaman alnını, başını yedilik yedi kudreti ile sıvazlar. Allah derece itibarı ile kulunu yükseltmek istediği zaman ona hile yollarını göstermez. Büyük İslam İlmihali. İmamlık ve cemaat. Vitir namazında cemaat daha kunut duasını bitirmeden imam rükûa varsa cemaat de varır. Ancak kunut duasından henüz hiçbir şey okumamış olsalar imam ile rükuda bulunmayı kaçırmayacak şekilde bir miktar okurlar.
İmam vitirde kunut duasını unutup ruku'a gittiği halde cemaat ona uymamakla imam başını kaldırıp kunut duasını okuduktan sonra tekrar ruku'a gitmekle cemaat de ona uymuş olsalar cemaatin namazı bozulur. İmam vitirde kunut duasını unutup ruku'a gittiği halde cemaat ona uymamakla imam başını kaldırıp kunut duasını okuduktan sonra tekrar ruku'a gitmekle cemaat de ona uymuş olsalar cemaatin namazı bozulur. Cemaatle kılınan namazlarda safların düzgün olmasına, aralarında açıklık bulunmamasına dikkat edilir. İmam olan zat da buna dikkat edip cemaati uyarır. Safların en faziletlisi birinci saftır. Sonra sırasıyla arkaya doğru fazilet azalarak gider. İmama yakın bulunmanın fazileti pek çoktur. Cemaatten birinin saf arkasında yalnız başına durup imama uyması mekruhtur. Ancak saflar arasında duracak bir yer bulamazsa o zaman kerahat olmaz. İmamı ruku halinde bulunan bir kimse, İmama uymak için ilk saflara gittiği takdirde rekatı kaçıracağından korkarsa son safa geçerek imama uyar. Saflara katılmaksızın tek başına yalnızca bir yerde durup imama uymaz. Rekat kaçırılacak olsa bile. İmamı ruku halinde bulan bir kimse, imama uymak için ilk saflara gittiği takdirde rekatı kaçıracağından korkarsa son safa geçerek imama uyar. Saflara katılmaksızın tek başına yalnızca bir yerde durup imama uymaz. Rekat kaçırılacak olsa bile.
Çayınızı için.
Paydos, beş dakika çay molası, fiyatını verelim. Yani Bismillahirrahmanirrahim diyelim.
Buyur.
Hayalim ders, bir kulağınız ders olsun.
Mektubat. yirminci mektup, ikinci makam. onuncu kelime. Ve huve ala külli şeyin kadir. Yani hiçbir şey ona ağır gelemez. Daire-i imkanda ne kadar eşya var, o eşyaya gayet kolay vücut giydirebilir. Ve o derece ona kolay ve rahattır ki İnnema emruhu izâ erade şey'en ila ahir sırrıyla güya ya emreder yapılır. Nasıl ki gayet mahir bir sanatkar ziyade kolay bir tarzda elini işe dokundurur, dokundurmaz, makine gibi işler. Ve o sürat ve mahareti ifade için denilir ki o iş ve sanat ona o kadar musahhardır ki güya emriyle dokunmasıyla işler oluyor, sanatlar vücuda geliyor. Öyle de Kadir-i Zülcelal'ın kudretine karşı eşyanın nihayet derecede musahhariyet ve itaatine ve o kudretin nihayet derecede külfetsiz ve suhuletli iş gördüğüne işareten Bismillahirrahmanirrahim. İnnemâ emruhu izâ arade şey'en en yegule kün feyekun. Ferman eder. Şu hakikat uzmanın hadsiz esrarından beş sırrını beş nüktede beyan edeceğiz. Birincisi, kudret-i ilahiye nispeten en büyük şey, en küçük şey kadar kolaydır. Bir nevin mum efradıyla icadı bir fert kadar külfetsiz ve rahattır. Cenneti halk etmek bir bahar kadar kolaydır. Bir baharı icat etmek bir çiçek kadar rahattır. Şu sırrın izah, şu sırrı izah ve ispat eden haşre dair onuncu sözün ahirinde hem melaike ve bekay ruh ve haşre dair yirmi dokuzuncu sözde haşir meselesinde ikinci esasın beyanında zikredilen nuraniyet sırrı, şeffafiyet sırrı, mukabele sırrı, muvazene sırrı, intizam sırrı, itaat sırrı, tecerrüt sırrı altı temsille ispat edilerek gösterilmiştir ki kudret-i ilahiye nispeten yıldızlar, zerreler gibi kolaydır.
Tekrar yok. Bazı yerleri tekrar tekrar. Evet.
Şu hakikat-ı uzmanın hadsiz esrarından beş sırrını, beş sırrını beş nüktede beyan ederiz. Beyan edeceğiz. Birincisi, kudret-i ilahiye nispeten en büyük şey, en küçük şey kadar kolaydır. Bir nevin umum efradıyla icadı bir fert kadar külfetsiz ve rahattır. Cenneti halk etmek bir bahar kadar kolaydır. Bir baharı icat etmek bir çiçek kadar rahattır. Şu sırrı izah ve ispat eden haşre dair onuncu sözün ahenginde hem melaike ve bekay ruh ve haşre dair yirmi dokuzuncu sözde haşir meselesinde. İkinci esasın beyanında zikredilen nuraniyet sırrı, şeffafiyet sırrı, mukabele sırrı, muvazene sırrı, intizam sırrı, itaat sırrı, tecerrüt sırrı altı temsille ispat edilerek göster gösterilmiştir ki, kudret-i ilahiye nispeten yıldızlar, zerreler gibi kolaydır. Hadsiz efrat bir fert kadar külfetsiz ve rahatça icat edilir. Madem o iki sözde bu altı sırrı ispat edilmiş, onlara havale ederek burada kısa keseriz. İkincisi, kudret-i ilahiye nispeten her şey müsavi olduğundan delili kat'ı ve burhanı satı şudur ki, hayvanat ve nebatatın icadında gözümüzle görüyoruz hadsiz bir sehavet ve kesret içinde nihayet derecede bir itkan, bir hüsnü sanat bulunuyor. Hem nihayet derecede karışıklık ve ihtilat içinde nihayet derecede bir imtiyaz ve tefrik görünüyor. Hem nihayet derecede mefzuliyet ve vüsat içinde nihayet derecede sanatça kıymetdarlık ve hilkatça güzellik bulunuyor. Hem nihayet derecede sanatkârane bir suretle, surette çok cihazata ve çok zamana muhtaç olmakla beraber gayet derecede suhuletle ve suratle icat ediliyor. Adeta birden ve hiçten o mucizai sanat vücuda geliyor. İşte bilmüşahede her mevsimde rüyü zeminde gördüğümüz bu faaliyeti kudret katiyen delalet eder ki şu ef'alın menbaı olan kudrete nispeten en büyük şey en küçük şey kadar kolaydır. Ve hadsiz efradın icadı ve idareleri bir fert kadar rahatça icat ve idare edilir.
Üçüncüsü, şu kainatta, şu görünen tasarruf ve efal ile hükmeden sani kadirin kudretine nispeten en büyük kül, en küçük cüz kadar kolay gelir. Efratça kesretli bir küllünün icadı, bir tek cüz'inin icadı kadar suhuletlidir. Ve, ve en adi bir cüz'ide en yüksek bir kıymet-i sanat gösterilebilir. Şu hakikatin sırrı hikmeti üç menbadan çıkar. Evvela imdadı vahidiyetten, saniyen yüsrü vahdetten, salisen tecelli ehadiyetten. Birinci menba olan imdadı vahidiyet. Yani her şey ve bütün eşya bir tek zatın mülkü olsa o vakit vahidiyet cihetiyle her bir şeyin arkasında bütün eşyanın kuvvetini tahşit edebilir. Birinci menba olan imdadı vahidiyet. Yani her şey ve bütün eşya bir tek zatın mülkü olsa o vakit vahidiyet cihetiyle her şeyin arkasında bütün eşyanın kuvvetini tahşit edebilir. Ve bütün eşya bir tek şey gibi kolayca idare edilir. Şu sırrı şöyle bir temsille fehme takrib için deriz. Mesela nasıl ki bir memleketin tek bir padişahı bulunsa, o padişah o vahdet, o vahdet-i saltanat kanunu cihetiyle her bir neferin arkasında bir ordu, ordu kuvveti maneviyesini tahşit edebilir. Ve edebildiği için o tek nefer bir şahı esir edebilir ve şahın fevkinde padişahı namına hükmedebilir. Hem o padişah vahidiyet-i saltanat sırrıyla bir neferi ve bir memur, memuru istihdam ve idare ettiği gibi bütün orduyu ve bütün memurlarını idare edebilir. Güya vahidiyet-i saltanat sırrıyla herkesi, her şeyi bir ferdin imdadına gönderebilir. Ve her bir ferdi bütün efrat kadar bir kuvvete istinad edebilir. Yani ondan medet alabilir. Eğer o, o vahidiyet-i saltanat ipi çözülse ve başı bozukluğa dönse, o vakit her bir nefer hadsiz bir kuvveti birden kaybedip, o vakit her bir nefer hadsiz bir kuvveti birden kaybedip, yüksek bir makam-ı nüfuzdan sukut eder. Adi bir adam makamına gelir. Ve onların idare ve istihdamları efrat adedinde müşkülat peyda eder.
Aynen öyle de. Velillahi meselül âlâ. Şu kainatın sani, vahid olduğundan her bir şeye karşı bütün eşyaya müteveccih olan esmayı tahşid eder. Ve nihayetsiz bir sanatla kıymetler bir surette icat eder. Lüzum olsa bütün eşya ile bir tek şeye bakar, baktırır, medet verir ve kuvvetli yapar. Ve bütün eşyayı dahi o vahidiyet sırrıyla bir tek şey gibi icat eder, tasarruf eder, idare eder. İşte şu imdadı vahidiyet sırrıyladır ki, şu kainatta nihayet derecede mebzuliyet ve ucuzluk içinde nihayet derece sanatça ve kıymetçe yüksek ve âli bir keyfiyet görünüyor. İkinci menba olan yüsrü vahdet. Yani birlik usulüyle bir merkezde, bir elden, bir kanunla işler gayet derecede kolaylık veriyor. İkinci menba olan yüsrü vahdet. Yani birlik usulüyle bir merkezde, bir elden, bir kanunla olan işler gayet derecede kolaylık veriyor. Müteaddit merkezlere, müteaddit kanuna, müteaddit ellere dalsa müşkülat peyda eder. Mesela nasıl ki bir ordunun bütün neferatının bir merkezden, bir kanunla, bir kumandan-ı azam emriyle esasat teçhiziyeleri yapılsa bir tek nefer kadar kolay olur. Eğer ayrı ayrı fabrikalarda, ayrı ayrı merkezlerde teçhizatları yapılsa bir ordunun teçhizine lazım olan bütün askeri fabrikalar bir tek neferin teçhizatı için lazım gelir. Demek eğer vahdete istinad edilse bir ordu bir nefer kadar kolay olur. Eğer vahdet olmazsa bir nefer bir ordu kadar teçhizin esasatı cihetinde müşkülat peyda eder. Hem bir ağacın meyvelerine vahdet noktasında bir merkeze, bir kanuna, bir köke istinaden madde-i hayatiye verilse, binler meyveler tek bir meyve gibi kolay olur. Eğer her bir meyve ayrı ayrı merkezlere rapt edilse ve ayrı ayrı nevat-ı hayatileri gönderilse, her bir meyve bütün ağaç kadar müşkülat peyda eder. Çünkü bütün ağaca lazım olan nevat-ı hayatiye her bir meyve için dahi lazımdır. İşte Eşhedü en la ilahe illallah ve
Kelime-i şehadet.
Eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
İşte şu iki temsil gibi. Velillahi meselül ala. Şu kainatın sani vahid-i ehad olduğu için vahdetle iş görür. Ve vahdetle iş gördüğü için bütün eşya bir tek şey kadar kolay olur. Hem bir tek şeyi sanatça bütün eşya kadar kıymetli yapabilir. Ve hadsiz efradı gayet de, gayet kıymetli bir surette icat ederek şu görünen hadsiz mebzuliyet ve nihayetsiz ucuzluk lisanıyla cudu mutlakını gösterir ve hadsiz sehavetini ve nihayetsiz hallakiyetini ishar eder. Üçüncü menba olan tecelli ehadiyet. Yani Sani Zülcelal cisim ve cismani olmadığı için zaman ve mekan onu kayıt altına alamaz. Üçüncü menba olan tecelli ehadiyet. Yani Sani Zülcelal cisim ve cismani olmadığı için zaman ve mekan onu kayıt altına alamaz. Ve kevn ve mekan onun şuhuduna ve huzuruna müdahale edemez. Ve vesait ve ecram onun fiiline perde çekemez. Teveccühünde tecezzi ve inkısam olmaz. Bir şey bir şeye mani olmaz. Hadsiz efali bir fiil gibi yapar. Onun içindir ki bir çekirdekte koca bir ağacı manen derc ettiği gibi bir alemi bir tek fertte derc edebilir. Üçüncü menba olan tecelli ehadiyet. Yani Sani Zülcelal cisim ve cismani olmadığı için teveccühünde tecezzi ve inkısam olamaz. Bir şey bir şeye mani olmaz. Hadsiz efdir ki bir çekirdekte koca bir ağacı manen derc bir tek fertte derc edebilir. Bütün alem bir tek fert gibi desti kudretinde çevrilir. Şu sırrı başka sözlerde, sözlerde izah ettiğimiz gibi deriz ki, Nasıl ki nuraniyet itibariyle bir derece kayıtsız olan güneşin timsali her bir cilalı, her bir cilalı parlak şeyde temessül eder. Binlerle, milyonlarla ayneler nuruna mukabil gelse bir tek ayna gibi inkısam etmeden bizzat her birinde cilve-i misaliyesi bulunur. Eğer aynenin istidadı olsa güneş azametiyle onda asarını gösterebilir. Bir şey bir şeye mani olamaz. Binler bir gibi ve binler yer, ve binler yere bir yer gibi kolay gelir. Bir şey bir şeye mani olamaz. Binler bir gibi ve binler yere bir yer gibi kolay girer. Her bir yer binler yer kadar o güneşin cilvesine mazhar olur. İşte velillahi meselül âlâ. Şu kainat Sani Zülcelal'in, şu kainat Sani Zülcelal'in nur olan bütün sıfatıyla ve nurani olan bütün esmasıyla, teveccüh ve ehadiyet sırrıyla öyle bir tecellisi var ki, hiçbir yerde olmadığı halde her yerde hazır ve nazırdır. Teveccühünde inkısam olmaz. Aynı anda her yerde külfetsiz, müzahamet, müzahamesiz her işi yapar. İşte şu imdadı vahidiyet ve yüsrü vahdet ve tecelli ehadiyet sırla, sırrıyladır ki, bütün mevcudat bir tek saniye verildiği vakit, o bütün mevcudat bir tek mevcut gibi kolay ve suhuletli olur. Ve her bir mevcut hüsnü sanatça bütün mevcudat kadar kıymetli olabilir. Nasıl ki mevcudatın hadsiz mevzuliyet içinde her bir fertte hadsiz dekaik sanatın bulunması şu hakikati gösteriyor. Eğer, eğer o mevcudat doğrudan doğruya bir tek saniye verilmezse, o zaman her bir mevcut bütün mevcudat kadar müşkülatlı olur ve bütün mevcudat bir tek mevcut kıymetine sukut eder, iner. Şu halde ya hiçbir şey vücuda gelmeyecek veya gelse de kıymetsiz hiçe inecektir. İşte şu sırdan, şu sırdandır, şu sırdandır ki ehli felsefenin en ziyade ileri gidenleri olan sofistailer, tariki haktan yüzlerini çevirdiklerinden küfür ve dalalet tarikine bak, bakmışlar, görmüşler ki şirk yolu tariki haktan ve tevhid yolundan yüz bin daha daha müşkülatlıdır. Nihayetleri de gayrimakuldür. Onun için bil mecburiye her şeyin vücudunu inkar ederek akıldan istifa etmişler.
Dördüncüsü.
Sual var.
Yok efendim.
Dua.
Var efendim.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Ramazan S M R K. Allah iman diye canım alsın. Allah sana iman versin, istikamet versin, huzur versin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi'l Fatiha.